Muğla Fethiye Karaçulu Yarası'na gidiyoruz. Yörük şenlikleri arkadaşlar. Çok güzel eğlenceler var. Hadi gelin hep birlikte hem Karaçulu Yarası'nı tanıyalım hem buranın güzel kültürlerini görelim. yaylalardan kıyılardan ovalardan derelerden tepelerden Anadolu'dan geldik Yayla... Kaderle biz yerleştik, et tırnak olduk, kaynaştık. Görelerle biz paylaştık, Anadolu'dan geldik. Komşusuna güvenip de kilit vurmaya, karnı toksa aç olana lokma yollaya. Misafire döşek verip kendi yatmaya. selam olsun bozanlara kelam olsun bu dünyaya selam olsun anadoludan geldi anadoludan geldi anadoludan geldi Yunuslar Yunus da bizden Bektaş Veli dergahında coşanlar bizden Çağrısında Mevlana'ya koşanlar bizden Anadolu'dan geldi Uygarlığa beşik olduk inançlara eşit olduk Sevdalara çeşit olduk Anadolu'dan geldi Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik. Türkiyelim unutma sen açan gülü kurutma sen. Bizi bize darıl sen Anadolu'dan geldik Kardeş kavgasına kurban gittikten oldu Aynı topraklarda düşman durduktan oldu 37 cana cana kıyınıktan oldu Anadolu'dan geldik Ekmeğin peşinden koştuk Gurbetin suyunu içtik Diyardan diyara göçtük, Anadolu'dan geldik. Bedel başlık parasına, güdülen kan davasına, Karşı çıktık hakçasına, Anadolu'dan geldik. Cehaleti aşmak gerek, sırtı sırta çatmak gerek, Hep ileri gitmek gerek, hep ileri gitmek gerek, Anadolu'dan geldik. Anadolu'dan geldik Anadolu'dan geldik Anadolu'dan geldik Anadolu'dan